Bakalım, seyredelim.
Easy come, easy go. That's just how you live. Oh, take, take, take it all, but you never give. Should've known you was trouble from the first kiss. Had your eyes wide open. Why were they open? Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash. You did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same. No, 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 no. Black, black, black and blue. Beat me till I'm numb. Tell the devil I said, hey, when you get back to where you're from. Mad woman, bad woman, that's just what you are. Yeah, you'll smile in my face, then rip the brakes out my car. Gave you all I had and you tossed it in the trash. You tossed it in the trash, yes you did. To give me all your love is all I ever ask. 'Cause what you don't understand is I'd catch a grenade for ya. Throw my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya.
You know I'd do anything for ya. Oh, I would go through all this pain. Take a bullet straight through my brain.
Evet, burası da Yalıkavak'ın halk plajı mevkisi. Burası halka açık. Sağ tarafında işte ne bileyim kafeler var, oteller var, kahvaltı yerleri var. Herkesin serbestçe sandalyesini, masasını alıp geldiği, yazın buraya şeylerin, restoranların şezlong attığı, masa kurduğu bir yer. Şu anda kimse yok ama yazın bayağı kalabalık oluyor.
For ya. Throw my hand on the blade for ya. I jump in front of a train for ya. You know I'd do anything for ya. Oh, I will go through all this pain. Take a bullet straight through my brain. Yes, I would die for you, baby. But you won't do the same. No, you won't do the same. You wouldn't do the same. Oh, you never do the same. No, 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 no. Oh, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are.
Evet, burada uygun fiyatlı bir yer buldum. Keyfi Derya ismi. Aslında uygun. Balık çorbasına 70 yazmış. Sardalya salata 80 lira.
And when you smile,
Hamsi tava salata 90.
the whole world stops and stares for a while.
Aslında uygun yani.
'Cause girl, you're amazing, just the way you are. Yeah.
Şimdi hediyelik eşyaların satıldığı
Her lips are Kiss them all day if she'd let me.
Küçük küçük dükkanlar var.
Her laugh, her laugh, she hates, but I think it's so sexy.
İşte herkes kendi yaptıkları falan işte. Burada satıyorlar.
She's so beautiful, and I tell her every day. Oh, you know, you know, you know, I never ask you to change.
Sezon bittiği için tabii şimdi çok sakin. Sanıyorum sezonda burada yürüyecek yer bile bulamazsınız yani.
If perfect's what you're searching for, then just stay the same. So don't even bother asking if you look okay. You know I'll say when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are. The way you are.
Buraya gelmeden güzel pizza yapan bir yer ismi aldım. Arka Pizza diye. Şimdi orada bir öğlen yemeği yemeyi düşünüyorum. Bakalım pizzaları gerçekten anlatıldığı gibi güzel mi? Oranın da bir çekimini yapacağım. Orada görüşelim.
There's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are.
Evet, Arka Pizza'da pizzamı yedim. Gerçekten çok lezzetli. Güzel bir pizzaydı. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Tekrar gelir miyim? Gelirim yani. Muhakkak gelirim. Burada 3 yerde pizza yedim. Üçü de çok iyiydi. Bir tane sünger pizza, diğeri lokal. Ama üçüncü ortaya Arka Pizza yazıyorum. Çünkü mekan yeri olarak, lokasyon olarak çok güzel. Gerçekten çok güzel bir yerde. Burayı tercih ederim tabii ki. Dostlarıma da tavsiye ediyorum.
Burası sahilden Yalıkavak'a doğru giden sahil yolu daha doğrusu. Deniz kenarından marinaya doğru gidiyor tabii. Dümdüz aslında burada yürüyebilirsiniz. Ta en sona kadar sahil kısmından bir yürüyüş hattı var. Gayet güzel. Şimdi Palmarina'ya doğru yürüyeceğim.
I know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you back. I want you back. My neighbors think I'm crazy, but they don't understand. You're all I had. You're all I had. At night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon.
Evet, çökertmeden çıktım Halil'im, aman başım selamet. Halil Efe'yi Gülsüm'ün aşk hikayesini anlatan bir heykel tasvir etmişler. Vurularak yaralanan Halil Efe Bodrum'a getirilip kaymakamlık bahçesinde bir yere hapsedilir. Büyük bir aşk hikayesi anısına yapılmış bir
Famous, the talk of the town.
heykel.
They say I've gone mad. Yeah, I've gone mad. But they don't know what I know. 'Cause when the sun goes down, someone's talking back. Yeah, they're talking back. Oh, at night when the stars light up my room, I sit by myself, talking to the moon, trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon? Do you ever hear me calling?
Oh, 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 oh. 'Cause every night I'm talking to the moon, still trying to get to you. In hopes you're on the other side, talking to me too. Or am I a fool who sits alone, talking to the moon? Oh, I know you're somewhere out there, somewhere far away. Today I don't feel like
Evet, dönüşte burada Vakko'dan dondurması meşhurmuş. Ondan yiyeceğim. Hakikaten güzel ya. Evet, bütün Türkiye'nin demiyorum, dünyanın yani en zengin insanlarının artık uğrak yeri olan Palmarina'dayız. Süper yatlar, işte en ünlü markalar hepsi burada. Tabii biz ancak buraya <laughs> böyle vitrinleri seyretmeye ya da işte gezmeye geliyoruz. Alışveriş yapmak için hani ciddi bir servet sahibi olmak gerekiyor. Her şey çok pahalı çünkü. Normaldir. Buraya da insanlar bunu bilerek geliyor zaten. İki tip insan var. Bir alışverişe gelenler, bir de bizim gibi gezmeye gelenler. Evet. Ne yapalım? Bir gün piyangodan para çıkarsa biz de alışverişe geliriz. Şöyle bir Cartier bir saat alırız veya ne bileyim satılık bir tekne varsa ona bakmaya geliriz artık. Kısmet.
Woo-hoo, woo-hoo, woo. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops, you'll just have to wait. <laughs> Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything.
Tabii sezon dışı olduğu için buralar şu an çok sakin.
I just wanna lay in my bed.
Yani kimse yok diyebilirim.
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone.
Yazın tabii çok daha yoğun kalabalık oluyor. Bakma yasaktan çok fazla sığmıyor.
'Cause today I swear I'm not doing anything.
Tabii bir de bu baş tarafta ünlü restoranların olduğu bölümler var.
No, I ain't gonna comb my hair, 'cause I ain't going anywhere.
Birazdan oraya da bakarız.
No, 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 no.
Bunların hepsi tabii milyon dolar değerinde bunlar.
I'll just strut in my birthday suit and let everything hang loose.
Yani öyle
Yeah, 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 yeah.
şeyler değil. Yani yatıyor yani. Adı üstünde yat.
Oh, today I don't feel like doing anything.
Yatıyor burada. Bilen gezen yok. Bu adam yılda bir hafta geliyorsa öpsün başına koysun yani.
I just wanna lay in my bed.
Godiva'nın yeri var burada da. Bu da güzel.
Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone.
Burada da gezip de yiyebilirim.
'Cause today I swear I'm not doing anything, nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo.
İçinde
Nothing at all.
Evet. Bütün ünlü markalar burada. Ne varmış? Akiko, Sait Restoran, Cafe di Dolare, Nusret Steakhouse, Zuma. Bunlar tabii hepsi buranın ünlü yerleri. Bu Sait, balıkçı Sait. Evet, dediğim gibi dünyanın bütün ünlü markaları burada. Burası Zuma. Meşhur gece kulübü. Aynı zamanda beach. Birçok yer kapalı. Gucci'nin yeri var. İşte Nusret'e baktım demin. Etçi şeyde 5'te açılıyoruz dedi. Aslında fiyatları öyle çok da abartılı değil. Artık normal oldu yani. Alıştık ya da biz artık fiyatlara. Yani 250 liraya bir hamburger yazmış. Aa diyoruz hani normal. Olabilir mi? Olur diyoruz artık 250 lira. Zaten herhangi bir hamburgercide yeseniz 100-150 lira. Nusret'te yersiniz. Yani biraz daha böyle şey olur. Evet. Dior'un yeri var. Burada. Bence artık alışılmış. Evet. Guzia, Dolce Gabbana. Guzia açık ama Gizia, Dolce Gabbana kapalı. Tam karşımızda BM'nin yeri var. O da kapalı. Bunlar gene mega yatlar. Şöyle.
Amerikalı Rus yat sahiplerinin buralara işte park ettiğini söylüyorlar. Olabilir mi? Olabilir. Ne olacak yani? Adamlar her şeyi yaparlar. Buraya park eder. Başka yere park eder. Türkiye'ye yasaklar. Ne bileyim başka yere gider. Bu işler böyle. Ama gerçekten güzel yatlar var yani. Evet, sonunda ruhu olan bir tekne gördüm. Volare yazıyor üstünde. Ahşap lan tabii, ahşap her şeye bir ruh katıyor yani. Sonuçta canlı. Ama bunlar biraz daha böyle şey, fabrikasyon yani, belli. Artık bu Novikov neyse her yerde var. Burada da var. Restoranı var işte. Kaç tane yer yani. Herhalde bir zincir longu var. Restoranı var. İtalyan bir marka. Novikov diye İtalyan marka olur mu ya? Rus ismine benziyor. Evet, marinada ayak basmadık yer neredeyse bırakmadık. Bugünkü marina gezimizin sonuna geldik. Her yerini gezdik yani. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Nobody knows where my Johnny's gone. Judy left the same time. Why was he holding her hand? He's supposed to be mine. Oh, it's my party. I can cry if I want to, cry if I want to, cry if I want to. You will cry till if it happened to you. Play all my records, keep dancing all night. Leave me alone for a while. Tell Johnny's dancing with me. I got no reason to smile. It's my party, cry if I want to, cry if I